سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kardeşlerim, Allah Subhanahu Teala'nın en güzel isimlerini incelemeye devam ediyoruz. Geçen dersimizde Allah Subhanahu Teala'nın El-Melik, El-Malik ve El-Melik isimlerini ele almıştık. Bu dersimizde de Allah'ın El-Melik ismine doğrudan bağlantısı olan El-Kaviyy ismini ele alacağız. Zira Allah Subhanahu Teala'nın El-Melik ismini incelerken demiştik ki Allah Subhanahu Teala yeryüzünde ne varsa her şeyin asıl sahibi Allah Subhanahu Teala'dır. Öyleyse bu kadar şeye sahip olan bir zatın bir kuvveti olmak zorundadır. Bu bağlantıdan dolayı Allah Subhanahu Teala'nın El-Kaviyy ismini ele almaya çalışacağız. Bu isim kaviye kökünden türemiş olup Türkçe'de de kullanmış olduğumuz kuvvet kelimesinin kuvvet manasındadır. Kur'an'da Allah Subhanahu Teala El-Kaviyy ismini dokuz yerde zikretmiş olup iki yerde Şedidül İkab, yedi yerde de ise El-Aziz ismiyle beraber getirmiştir. Allah Subhanahu Teala'nın El-Kaviyy ismini incelerken bu ismin manası olan kuvvet kelimesine bakmamız Allah Subhanahu Teala'nın El-Kaviyy olmasını daha da bizlere yani anlamaya kolaylaştıracaktır. Kuvvet kelimesi kardeşlerim nispete göre manası daralır veya genişler. Hatta bazen mutlak kuvvete de delalet edebilir. Mesela insana baktığımızda insan da kuvvet sahibidir. Lakin insanın kuvveti sınırlıdır. Mesela insan doğduğunda zayıf doğar, acizdir. Belli bir yaşa geldikten sonra orta yaşlara gel- gelince belirli bir kuvvete sahip olur. Daha sonra yaşlandığında ise yine zayıflar ve aciz kalır. Hatta Allah Subhanahu Teala bu durumu anlatırken ayette diyor ki Allahu lezî halakakum min da'fin thumma ceale min ba'di da'fin kuvveten thumma ceale min ba'di kuvvetin da'fen ve şeybeten. Sizleri zayıflıktan yaratan, sonra sizlere kuvvet kılan, o zayıflıktan sonra sizlere kuvvet kılan, daha sonra o kuvvetten sonra da sizlere zayıflık ve yaşlılık veren Allah'tır. يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ. Allah dilediğini yaratır. Ve huvel alimul kadir. O en iyi bilen, ilminin sınırı olmayan el-alimdir ve kud- mutlak kudret sahibi olan el-kadir'dir. Allah Subhanahu Teala insanın dünyaya geliş ve dünyada en son hayatının sonlarına doğru olan o evreyi anlatırken insanın zayıflıktan güçlü kuvvete, sonra o kuvvetten de zayıflığa tekrardan döndüğünü bizlere anlatıyor. Lakin kuvvet Allah'a izafet edildiğinde ise şöyle bir şey diyebiliriz. Öncelikle Allah'ın kuvveti hiç kimsenin kuvvetine benzemez. Allah Subhanahu Teala en zor olan, en güç olan meselelerde dahi, durumlarda dahi ol dedim mi olur.
Allah için dolayısıyla bir şey küçük, büyük, zor veya basit kelimeleri, tabirleri kullanılması doğru değildir. Allah Subhanahu Teala için dünyayı, kainatı yaratmak da, bir sineği yaratmak da aynı şeydir. Allah Subhanahu Teala ol dedim mi o olu verir. Allah Subhanahu Teala el-Kavi dediğimizde kardeşlerim şu manaları kastediyoruz. Birincisi, Allah Subhanahu Teala her şeye galip gelendir. Onun kuvvetine galip gelecek, onun kuvvetini aşacak hiç kimse yoktur. Ondan kaçacak olan hiç kimse yoktur. Allah Subhanahu Teala'nın hükümlerini red edecek, Allah'ın hükümlerine karşı koyacak hiç kimse yoktur. İmam Hattabi diyor ki, Huvellezî lâ yestevlü aleyhi'l aczu fî hâlin minel ahvâli. Allah'a, el-Kavi ismini açıklarken diyor ki, Allah'a hiçbir halde acziyet isabet etmez. Mahlukat da, insanlar da kuvvet ile vasıflandırılmıştır. Lakin fe inne kuvvetehu mutenahiye. İnsanların, mahlukatın kuvveti sınırlıdır. Ama Allah'ın kuvveti bu şekilde değildir. Allah Subhanahu Teala el-Kavi ismiyle dilediğine yardım eder, dilediğini zelil kılar, dilediğini izzetli kılar. Allah'ın yardım etmiş olduğu kimse yardım olunmuştur. Allah'ın zelil kılmış olduğu kimse zelil kılınmıştır. İn yensurkum fela galibe lekum. Şayet Allah sizlere yardım ederse sizlere zarar verecek, sizlere galip gelecek olan hiç kimse yoktur. Ve in yahzulkum femen zellezî yensurukum min ba'dih. Şayet Allah sizleri yalnız bırakacak olsa, sizleri tek başınıza bırakacak olsa, sizlere yardım etmeyecek olsa sizlere Allah'tan başka kim yardım edebilir? Allah'ın El-Kavi ismini daha iyi anlayabilmek için kardeşlerim, bu ismin gelmiş olduğu ayetlere biraz bakmak istiyorum. Zira Allah Subhanahu Teala El-Kavi ismini nerelerde tecelli etmiş kardeşlerim? Hangi durumlarda Allah Subhanahu Teala El-Kavi ismini zikretmiş? Bunları daha iyi anlayalım. Birincisi, Allah Subhanahu Teala geçmiş toplulukları helak ederken haddi aşan, peygamberlere karşı gelen, yeryüzünde ifsat, fesadı, fesat çıkaran, yeryüzünde ifsad eden toplulukları helak ederken El-Kavi ismini kullanmıştır. Mesela Allah Subhanahu Teala Firavun'dan ve ondan önce yaşamış olup da haddi aşan toplulukları anlatırken diyor ki: Kedebbi âli firavuna vellezîne min kablihim. Firavun ailesinin ve onlardan önce yaşamış olanların durumlarında olduğu gibi keferu bi ayatillahi. Onlar Allah'ın ayetlerini inkar ettiler. Fe ahazahumullahu bi zunubihim. Allah da onların yapmış olduğu günahlar sebebiyle onları azabıyla yakaladı. İnna Allaha kaviyyun şedidul ikab. Şüphesiz Allah kuvvet sahibidir. Mutlak kuvvet sahibidir ve cezası da şiddetli olandır. Yine başka bir ayette Allah Subhanahu ve Teala diyor ki: "Evelem yesiru fil ardı feyanzuru keyfe kana akibetu'llezine kanu min qablihim." Onlar kendilerinden önce yaşamış olup da yaşamış olan insanların akıbetlerinin ne olduğunu görmek için yeryüzünde dolaşmazlar mı?
Kânuhum eşeddu minhum kuvveten ve âthâran fil ardı. Onlar güç ve yeryüzünde yapmış oldukları eserleri itibariyle onlardan daha da güç sahibiydi. فَأَخَذَهُمُ اللّٰهُ بِذُنُوبِهِمْ. Allah onların günahları sebebiyle onları yakalayıverdi azabıyla. Hemen bu ayetin devamında Allah subhanahu teala diyor ki وَمَا كَانَ لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَاقٍ. Onları Allah'ın azabından koruyacak hiçbir şey de yoktur. Allah subhanahu teala ayetin devamında onları helak etmesini anlatırken diyor ki ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانَتْ تَأْتِيهِمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَكَفَرُوا فَأَخَذَهُمُ اللّٰهُ. Bunun sebebi Rasuller onlara apaçık delillerle geldiğinde onlar Rasullerin getirmiş olduğu o delilleri inkar ettiler. Allah da onları azabıyla yakaladı. İnnehu kaviyyun şedidul ikab. Şüphesiz Allah güçlü olandır, mutlak kudrete sahip olandır, mutlak kuvvete sahip olandır ve cezası da şiddetli olandır. Yine El-Kavi isminin geçmiş olduğu bağlamlardan bir tanesi de Allah peygamberlerini galip getirirken, biliyorsunuz peygamberler kavimlerine geldiklerinde muhakkak ki peygamberlere karşı duran bir takım grup olmuştur. O topluluğun işi peygamberlerin tabiri caizse getirmiş olduğu o davete baltalamak, o daveti karalamak, o davete karşı durmaktı. Allah subhanahu teala da peygamberlerini galip getirirken onlara karşı El-Kavi ismini kullanıyor. Keteballahu leeglibenne ene ve rusuli innallâhe kaviyyun aziz. Ben ve Resulleri muhakkak ki galip gelecek olanlarız. Şüphesiz Allah kavidir, kuvvet sahibidir ve azizdir. Yine Allah subhanahu teala'nın El-Kavi isminin geçmiş olduğu bağlamlardan bir tanesi de Allah subhanahu teala dinine yardım edenleri destekleyeceğini ve bu desteğin de El-Kavi ismiyle olduğunu bizlere aktarıyor. Allah subhanahu teala diyor ki ayette اُذِنَ لِلَّذ۪ينَ يُقَاتَلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا اِنَّ اللّٰهَ عَلَى نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ. Kendilerinin zulm görüldüğünden dolayı kendilerine savaş için izin verilenler muhakkak ki Allah onlara yardım etmeye kadirdir. Hemen bir sonraki ayetin sonunda Allah subhanahu teala diyor ki وَلَيَنْصُرَنَّ اللّٰهُ مَنْ يَنْصُرُهُ اِنَّ اللّٰهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ. Muhakkak ki Allah kendisine yardım edene yardım edecektir. Muhakkak ki o kuvvet sahibidir ve azizdir diyor Allah subhanahu teala. Allah subhanahu teala'nın El-Kavi isminin kardeşlerim hiç şüphesiz anlaşılması gereken yerlerden bir tanesi de evet Allah subhanahu teala kuvvet sahibidir ve Allah kuvvetli olan müminleri de sever. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İmam Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste diyor ki El mu'minul kaviyyu hayrun ve ahabbu ilallahi minel mu'minid daif.
Güçlü olan mümin Allah katında daha hayırlı ve Allah'a daha sevimli gelir. Kimden? Minel mu'mined daif. Zayıf olan müminden daha hayırlıdır ve Allah'a daha sevimli gelir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisin devamında diyor ki İhris ala ma yenfa'uke. Sana fayda verecek olan şeylere karşı hırslı davran. Onları elde etmeye çalış. Vesta'in billahi ve la ta'ciz. Allah'tan yardım dile ve acziyet gösterme. Ve in esabeke şey'un fela tekul lev enni fealtu kâne keza ve keza. Şayet sana bir musibet isabet etse, ederse şöyle deme. Şayet ben böyle böyle yapsaydım böyle olurdu deme. Ne de peki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisin devamında diyor ki وَلَاكِنْ قُلْ قَدَرُ اللّٰهِ وَمَا شَاءَ فَعَلَ. Allah'ın takdiri ve Allah'ın dilediği oldu. Allah ne dilediyse o oldu. فَاِنَّ لَوْ تَفْتَهُ عَمَلَ şeytan. Zira lev yani şayet şöyle şöyle olsaydı demek, şu sözü söylemek yani veya şöyle olsaydı böyle olurdu gibi sözler söylemek bu şeytanın amelini açar. Şeytanın amelinin, amelinin kapısını açar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadiste bizlere kardeşlerim bir yol gösteriyor. Ve Allah subhanahu ve teala'ya hangi müminin daha sevimli geldiğini, Allah katında hangi müminin daha hayırlı olduğunu bizlere gösteriyor. Peki bu hitabı duyan, bu sözü duyan Müslümanın ne yapması lazım? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in söylemiş olduğu sözü, sözün mahiyetini araştırıp ve bu müjdenin içerisinde olan kimselerden olmaya çalışması lazım. Müslüman evet hedefini belirlemesi lazım. Lakin Müslümanın hayatında hedefleri her zaman en büyük hedefleri olması gerekir. Yani hedefi küçük olarak değil de büyük hedefler kurması gerekir. Müslüman iman etti. Tamam ben iman ettim benim için yeterli değil. İmanını kuvvetlendirmesi gerekir. Veya bir amel ediyorsa ya ben zaten amel ediyorum değil de hangi amelin Allah'a daha sevimli geldiğini öğrenip onu yerine getirmesi gerekir. Güçlü mümin budur. Güçlü mümin, kuvvetli mümin burada kardeşlerim iki manaya kastedilir. Her imani manada hem de bedeni manada. Evet, insan bedeni olarak da güçlü olması lazım ama imani olarak da güçlü olması gerekir. Ve hadisin de zaten bağlamında asıl kastedilen de imani güçlülüktür. Çünkü sen bedenen güçlü olmuş olsan da sana bir musibet isabet ettiğinde nasıl davranacağını bilmiyorsan veya Allah subhanahu wa ta'ala isyan ediyorsan veya işte ah vah şeklinde böyle serzenişlerde bulunuyorsan bedenin sana bedenin güçlü olması, cisminin kuvvetli olmasının hiçbir manası yok. Çünkü sen Allah'ın razı olmamış olduğu bir hareketi ediyorsun. Lakin senin imanın güçlü olursa, bununla beraber bedenin de güçlü olmuş olursa o zaman Allah'ın dinine daha çok yardımcı olmuş olursun. Allah'ın dinine daha çok bağlı olur. Allah'ın dinine nasıl yardımcı olabilirim? Hayır kapılarını araştırırsın. İnsanlara daha faydalı olmaya çalışırsın. Çünkü sen Allah'ın senden ne istediğini daha iyi biliyorsun.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisinin devamında diyor ki ihris ala ma yenfa'uke. Sana fayda verecek olan şeylere karşı hırslı davran. Sana fayda verecek olan şey nedir? Şüphesiz sana fayda verecek olan şeyler salih amellerindir. Bakın salih amellerin kardeşlerim faydasını anlatan bir kıssa var. El-Bidaye ve Nihaye'de İbn-i Kesir rahimehullah diyor ki Heraklius diye birisi var. Bu Rum İmparatorluğu'nun meliki. Bir gün Rumlarla Müslümanlar karşı karşıya geldiğinde Rumlar hezimete uğruyorlar. Onlar Rum melikinin yanına geldiklerinde, Heraklius'un yanına geldiklerinde diyor ki onlara karşı, yani sizin şu karşı karşı gelmiş olduğunuz şu ordu sizin gibi bir beşer değil midir? Onlar diyorlar ki evet, bizim gibi beşerdir. Siz onlardan sayıca daha üstün değil misiniz? Onlar diyorlar ki evet, biz her alanda onlardan kat kat daha üstünüz. Peki ne oluyor da siz onlara karşı hezimete uğruyorsunuz? Onların arasından ileri gelenlerinden bir tanesi diyor ki, bakın kardeşlerim burası çok önemli. Çünkü onlar gece namazı kılıyorlar. Gündüzlerini oruçlu geçiriyorlar. Onlar insanlara karşı insaflı davranıyorlar. Onlar iyiliği emredip kötülükten alıkoyuyorlar. Adaletle hükmediyorlar. Bizler ise bizler zina yapıyoruz, içki içiyoruz, insanlara zulüm ediyoruz, insana adaletle hükmetmiyoruz, insanlara iyiliği emretmiyoruz, kötülüğü nehyetmiyoruz. Biz bunu yaptığımızdan dolayı onlar bizlere galip geldi. Heraklius dahi kardeşlerim bu sözün karşısında hakikati kabul edip itiraf ediyor. Diyor ki sadakteni, sen bana doğru söyledin. Yani bakın salih amellerin insanlara karşı nasıl bir faydası oluyor? Bakın sen salih amellerin yerine getirdiğinden dolayı Allah sana kuvvet verdi, sana güç verdi ve senin karşında olan düşman ordusuna karşı galip geldin. Peki kardeşlerim bizler nasıl kuvveti elde etmemiz gerekir? Yani nasıl kuvveti elde edeceğiz? Evet, bir bazı kuvvet var. Bu bizim elimizde olan. Bazı kuvvet de var. Bu Allah Subhanahu Teala'nın bizlere vermiş oldu. İşte Allah Subhanahu Teala bizleri kardeşlerim bunları anlatan iki, iki şekilde kuvveti elde etmenin yollarını bizlere anlatıyor. Diyor ki birincisi istiğfar etmek. Salih Aleyhisselam kavmine geldiğinde kardeşlerim ki bütün peygamberler kavimlerine geldiklerinde onların Allah'a istiğfar etmesini emretmiştir. Diyor ki وَيَا قَوْمِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا اِلَيْهِ يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً اِلَى قُوَّتِكُمْ. Dedim ki ey kavmim, Rabbinize karşı istiğfarda bulunun. Ona karşı tövbe edin. Eğer istiğfar ederseniz sizlere üzerinize bol bol yağmur indirir ve sizin kuvvetinize kuvvet katar. Aynı şekilde kardeşlerim Nuh Aleyhisselam da kendi kavmine geldiğinde o da kendi kavmine istiğfarı emrediyor. Ve istiğfarın neticesinde neler olacağını onlara da söylüyor. Eğer sizler istiğfar ederseniz Allah sizin üzerinize bol bol yağmur indirir. Allah sizleri çocuklarla, mallarla destekler. Allah sizi bahçeler, nehirler kılar. Ama Salih Aleyhisselam'ın sözünde kardeşlerim kavmine aktarırken eğer istiğfar ederseniz Allah sizin kuvvetinize kuvvet katar. Demek ki kuvveti elde etmenin bir yolu var ki kardeşlerim, o da istiğfar etmek. İkincisi ise kuvveti hazırlamak. Şimdi burada kardeşlerim önemli bir mesele var. Birincisinde istiğfarla kuvveti elde ediyoruz. İkincisinde ise biz kendimiz kuvveti hazırlıyoruz. Yani bir kuvvet var ki o Allah'ın elinde. Lakin o kuvveti de elde edebilmek için yine Allah bir vesile kılıyor bizlere. O da nedir? İstiğfar etmek. Ama diğer kuvvet ise o sadece ve sadece bizim çabamıza bağlı bırakılmış. Yani biz eğer ki çalışırsak, uğraşırsak o zaman o kuvveti elde ederiz. Allah subhanahu teala Müslümanlara hitaben diyor ki وَاَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللّٰهِ وَعَدُوَّكُمْ وَآخَرِينَ مِنْ دُونِهِمْ لَا تَعْلَمُونَهُمُ اللّٰهُ يَعْلَمُهُمْ. Onlara karşı gücünüz yettiğince kuvvet ve besili atlar, cihat için besili atlar hazırlayın. Bununla, yani bu hazırlamış olduğunuz kuvvetle sizin ve Allah'ın düşmanı olan ve sizin bilmediğiniz yalnızca Allah'ın bilmiş olduğu düşmanlarınızı korkutursunuz. Allah subhanahu teala Müslümanlara kuvvet hazırlamalarını emrediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetin tefsirinde kardeşlerim, alimler bir rivayet aktarıyor. Diyorlar ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün minbere çıktı ve bu ayeti okuduktan sonra dedi ki Ela innel kuvvete erramyu, ela innel kuvvete erramyu, ela innel kuvvete erramyu. Dikkat edin, kuvvet atmaktır. Dikkat edin, kuvvet atmaktır. Dikkat edin, kuvvet atmaktır diye üç defa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde açıkladı. Demek ki kardeşlerim, kuvvetin bir yönü de insanın atıcılığı öğrenmesi, insanın kuvvet hazırlamasındaki maksattan bir tanesi de budur. Öyleyse insanın ne yapması lazım kardeşlerim? Birincisi, kuvveti elde edebilmesi için Allah'a istiğfar etmesi gerekir. İkincisi de kuvveti elde edebilmek için hazırlık yapması gerekir. Allah subhanahu teala bizlere kardeşlerim kuvveti hazırlamanın iki yolunu gösteriyor. Lakin bu ikinci söylemiş olduğum ayete baktığımızda kardeşlerim, toplumda bugün maalesef şöyle bir anlayış var toplum içerisinde. Mesela Müslümanlar zamanında Afganistan'da olsun, Çeçenistan'da olsun, Irak'ta olsun birçok bölgede zararlar görürken, kendi ülkeleri sömürülürken, kendi ülkelerinde öldürülürken, kadınlar tecavüz edilirken Müslümanların ne yapması lazımdı? Müslümanların hazırlık içerisinde olması lazımdı. Kuvvet hazırlaması gerekirdi. Lakin toplumda bazı gruplar var ki onlar adeta sanki vakanın dışında yaşamış veya Allah'ın hitabını hiç duymamış gibi öyle kelamlar ediyorlar ki insanlara karşı, insanları adeta Allah'ın yolundan alıkoymaya çalışıyorlar.
Çeçenistan'da Müslümanlar öldürülürken, kadınlar tecavüz edilirken bir takım insanlar çıkıp insanlara salavatlar getirttirip, insanlara hatimler indirttirip bu şekilde yardım edeceklerini, Allah'ın bu şekilde onlara kuvvet vereceğine inanıyorlardı. Halbuki bu Allah'ın kelamına terstir. Bilakis Allah bizlerin kafirlere karşı veya düşmanlara karşı nasıl bir hal içerisinde olmamızı bizlere anlatıyor. وَاَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ. Onlara karşı gücünüz yettiğince kuvvet hazırlayın. Allah'ın kuvvetten kastı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kuvveti açıklarken atıcılıktır diyor. Yoksa evet tabii ki hiç şüphesiz kuvvet manasını, kuvveti oluştururken insanın Allah'a karşı dua etmesi en güçlü silahlardan bir tanesidir. Lakin tek sebep değildir. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bedir Savaşı'na gittiğinde ellerini semaya öyle bir kaldırıyordu ki Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem koltuk altları gözüküyordu. Yine Talut ve Calut kıssasına baktığımızda Talut'un ordusu Calut'la karşı karşıya geldiğinde Müslümanlar dua ettiler. Dediler ki Rabbana efrig aleyna sabra ve sebbit akdamena ve ansuruna alel kavmil kafirin. Rabbimiz bizlere sebat ver. Bizim üzerimize sabır, sabır yağdır ve bizleri kafir olan düşmana karşı bizlere yardım et. Evet, duanın büyük bir önemi vardır. Lakin işi sadece duayla değil, Allah'ın bizlere emretmiş olduğu bir şekilde yolu takip etmemiz gerekir. İstiğfar edeceğiz, dua edeceğiz. Lakin bununla beraber maddi olarak da kuvveti hazırlamamız gerekir. Rabbim bizlere de El-Kaviyy ismiyle bizlere tecelli etsin, bizleri de güçlü kılsın. Yeryüzünde bizlere de geçmiş ümmetlere vermiş olduğu gibi onlara nasıl ki yeryüzünün hilafetini, halifeliğini verdiyse bizleri de bu şekilde yeryüzünün halifeleri kılsın. Kardeşlerim, burası çok önemli. Buraya bir, bir değinip sonra bırakacağım. Salih amellerin önemini değinen, salih amellerin önemini açıklayan bir şey de salih ameller kardeşlerim Allah'ın Müslümanları yani insanları yeryüzünde halife kılmasına vesiledir. Allah subhanahu teala bir ayette diyor ki وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. İçinizden iman edenler ve salih amel işleyenler var ya, Allah geçmiş olan insanları da, yani onlardan öncekileri nasıl yeryüzünde halife kıldıysa onları da yeryüzünde halife kılacaktır. O yüzden kardeşlerim salih amelleri yani yapmayı, salih amellere karşı hırslı olmayı unutmamamız gerekir. Rabbim El-Kaviyy ismiyle bizlere kendi gücü, kuvvetinden bizlere de bizleri de güçlü kılsın. Bizleri salih amellerimiz sebebiyle yeryüzünde bizleri de halifeler kılsın. Bizleri aziyet gösteren kullarından eylemesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.